Merhaba arkadaşlar, ben Eren.
Ben Seyfettin Eren. Bugün iki kişilik e, gece savaşları oynayacağız.
Gece Savaşanlar. Aynen. Play diyelim. iki iki players.
İki players.
iki players V C mod. Sen ne olacaksın?
Fark etmez ya.
Agent hocam, Agent.
Fark etmez, fark etmez.
Ben de şey hocam, Buri. Buri işte. Buri diyorum. Sıfır. Şimdi arkadaşımız oynamayı bilmiyor. Ona öğreteceğiz.
Ya nasıl?
Sen bilirsin lan. Çok saçma bir şey oldu. Bak. Sen bak.
Neyle?
Bir dakika be. Bir dakika lan. Oğlum tuşları bulamadık. He, bak buradan vuruyorsun, tamam mı?
Buradan.
Şu birden vuruyorsun, ikiden de ateş ediyorsun. Tamam hadi başla. Seyfettin'le kapışıyoruz arkadaşlar.
Benim çok tersime geldi yalnız. Oğlum gel adam gibi burada kapışalım.
Tamam lan. Allah ne oldu lan bebe? Allah bomba sana bomba atacağım.
Bomba üçten mi atılıyor?
Aynen senden üçten atılıyor da ben de bilmiyorum. Hani gel lan yumruğa. Ananı.
Gel lan yumruğa kapışalım.
Yan, yan senin lanet olası pislik.
Lanet olsun adam.
Allah ben kazandım arkadaşlar.
Hadi e, benim sıram doldu, ben eve gideceğim. Hadi iyi günler.
<laughs> Ya abi sapıtma. <laughs> Öl, öl. Aa, silah gitti. O, ana. Kendini öleceksin.
Gel oğlum adam gibi burada kapışalım.
Kanki. Kanka altına gelirse. Bye bye. <laughs> Sümüğünü çıkarttım. Hangisi bir daha. Aa, ay, yanıyorum ben. Yanıyorum. Ateş etme şuna. Gel lan, gel lan adam gibi.
Gel lan karada adam gibi kapışalım.
Benim silahım yok. Ha şurada. Oo, taramalı. Seni lanet olası pislik. İşte arkadaşımız öldü.
Tamam hadi ben eve gidiyorum.
Dur lan, dur dur oğlum.
Oğlum gideceğim zaten, ben oynamayacağım. Çok saçma bir oyunmuş.
Şu an <laughs> <laughs> Ne oluyor lan? <laughs> Oğlum ne oldu gördün mü? Ölmüş. Dur oğlum son el, sen son el oynuyoruz.
Ya
İki son iki el. İkimiz de ölümlüye yazarız kankicim. Ah. Ah. Patla, patlatma pat. Onu. <laughs> Onu geber.
tamam hadi iyi günler, iyi yayınlar.
Tam dur lan. İki dakika daha.
Ya oğlum.
<laughs> Git lan aşağı. O alevli silah.
Hadi gel aşağı adam gibi kapışalım.
Lan lan. Öldün.
İyi tamam hadi gidelim.
Tamam tamam tamam. Oğlum iki dakika daha.
Oğlum ya. İyi hadi görüşürüz.
Oğlum yirmi geçiyor. Oğlum küserim bak.
Hadi hadi hadi.
Tamam hadi bay bay.
Geçirir misin beni kanki?
Tamam bir dakika. Şunu öldüreyim arkadaşlar. Geber.
Hadi öldürdün gel. Gel. Gel.
Neyse arkadaşlar iyi oyunlar, iyi, iyi oyunlar, iyi günler. Abone olmayı unutmayın.